Çözemez bombayı, sen git.
Klasiğim var, öleyim. Ölürsem para veriyor. Klasiğin varsa öl sende.
Aa Şerif lan Şerif.
Geri gitti bak öyle deyince. <laughs> Salak herifler. Solda. Reyna'yı al, çöz bombayı. Çabuk çabuk çöz çöz çöz.
Kaçış yok.
Tek tabanca.
Salak.
Sen mi sıktın lan? Altıma sıçtım.
Evet.
Gireyim mi? Giriyorum buraya.
4 7. Şey attım abi, yavaşlatma attım.
Baba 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 çok kolaymış.
Piçe bak.
<laughs> Anı görün.
Toprağa dön.
Bir yerde. Spike kuramadı.
Durmadı.
Heyecan yapmış. <laughs> Ben size dedim abi.
Hadi be.
İbn amına bitch.
Ben de yanlışlıkla aldım.
Phantom var, koş koş.
Yağmacı yağmacı ya.
Oy en sevdiğim Phantom. Oy en sevdiğim Şerif.
Bakayım.
Bak klasik standart. <laughs>
Şöyle şey ya.
İnşallah burada yoktur. Allah'ım inşallah burada yoktur. Allah'ım inşallah burada yoktur. Allah belanı versin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi 5 kişi.
Ben şerif soktum.
Güzel. Bu güzel oldu. Bu da güzel oldu.
Bunu anasını satayım.
Hadi gelin.
Biri bile bakmadı ya.
Beraber kuralım bombayı.
<laughs>
İçeri sokarım seni öyle.
Ölüsü yolladı anasını satayım.
Spike yerinde. Çanta yolda.
Bakalım bela atabilecek miyiz? Nefes kontrolü. Sakin ol dostum. Aa ama bak böyle bir sürü ateş edersiniz. Ne oldu lan?
Ölürüm böyle.
Çöz çöz. Bitti lan, bitti lan.
Sen niye kaç?
Çaktırma. Abi ne yaptın? Çaktırma.
Görmedik, tamam.